Selamun Aleyküm. Kadir Gül'le mi görüşüyorum? Evet. Hacı abi ben AK Parti Maltepe'den arıyorum. Evet. Yönetim Kurulu Üyesi Coşkun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. İlçe Başkanımız Mehmet Ali için de selamı var size. Bir, emir, bir emriniz, bir arzunuz var mı bizden? Şu anda hiç arzum yok. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Rica ederiz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Selamünaleyküm. aleyküm. aleyküm selam. Mehmet Vural'la mı görüşüyorum? Evet. Hacı abi ben AK Parti Maltepe'den arıyorum. Yönetim kurulu üyesi Coşkun Esen. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim Allah aşkına. İlçe başkanımız Mehmet Elikçin'de selam var size efendim. Sağ olun, sağ olun. Bir, emri, bir emriniz, bir var mı bizden? Yok, şükür, yok, Allah sağlık saat versin Kesin diyorum. Amin. Hayırlı günler diliyorum. Çok sağ ol, hayırlısı, hayırlısı. Siz de sağ olun. Alo. Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Mehmet Vural'la mı görüşüyorum? Evet. Hacı abi ben AK Parti Maltepe'den arıyorum. Yönetim kurulu üyesi Coşkun Esen. Nasılsınız? iyi misiniz? Biz İlçe başkanımız Mehmet Ali, Cin de selam var siz efendim. Sağ olun. Bir emir, bir emriniz, bir azonuz var mı bizden? Yok, çok şükür yok. Allah sağlık saat versin evet, diyorum. Amin amin Allah hepimize Mesih Mahmutle versin. Amin, hayırlı günler diliyorum. diyorum. Hayırlı günler. Siz de sağ olun. Selamünaleyküm. <laughs> Ahmet Bey mi görüşüyorum? Evet. Ahmet Bey ben AK Parti Maltepe'den arıyorum. Yönetim kurulu üyesi Coşkun. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de iyiyiz. Allah razı olsun. İlçe başkanımız Mehmet Er de selamı var size. Aleyküm selam. Sana selam söyle. Aleyküm selam. Bir, emrimiz, bir arzunuz var mı bizden? Tamam Allah, Allah sağlık sıhhat versin, hayırlı günler diliyorum. Sağ teşekkür ederim, sağ ol tekrar ederim, sağ ol Allah'a Rica ederim sizden de, sağ ol. Teşekkür ederim. Bu altı toz ne Burada burada evet.